Her siyasi parti, hele seçime girme hakkı olan her siyasi partinin genel başkanı aslında potansiyel bir cumhurbaşkanı adayıdır diye her zaman ifade ediyorum. Yani bir parti kurulmuşsa, o partinin de genel başkanı olunmuşsa Türkiye'yi yönetme iddiası var. Bu sorunları çözerim, Türkiye'yi yönetirim demektir bunun manası. Ve o parti eğer kendisi seçime yalnız girip kendisi bir cumhurbaşkanı adayı da belirleyecekse, çıkaracaksa bunun da partinin genel başkanı olması son derece doğal. Bunu da daha önce ifade ettik. Kaldı ki bizim Anadolu'da gerçekten de karış karış dolaşıyoruz. Edirne'den Kars'a kadar ve seçmen, halk, muhatap olduğumuz seçmen kitlesi her fırsatta diyorlar ki efendim sakın bazı örneklerde olduğu gibi Cumhur İttifakı'na gitmeyin. Hele bu saatten sonra hiç gidilmez. Efendim yine e, biraz önce konuştuğumuz örnekte olduğu gibi aman sakın onlar gibi Millet İttifakı'na gitmeyin. Dolayısıyla bizi herhangi bir yere de yakıştıramıyorlar. Öyle olunca biz kendimiz e, girmemiz hepsinden daha evla olacak diye e, düşünüyoruz. Zaten hep söylediğimizde asıl önceliğimiz gönlümüzde yatan kendi ismimizle kendi başımıza seçime girmek. Her iki ittifakla ilgili de problemler var. Her ikisinde de tasvip etmediğimiz, eleştirdiğimiz noktalar var. Dolayısıyla biz kendimiz seçime girme ihtimalimiz son derece yüksek. E böyle bir durumda tabii Cumhurbaşkanı adayı çıkarma ihtimalimiz de yüksek. E, Yeniden Refah Partisi Cumhurbaşkanı adayı çıkartıyorsa bunun da genel başkan olması da son derece doğal.